Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün MSI A320A Pro anakartımıza BIOS güncellemesi nasıl yapılır onu sizlere uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle Google veya herhangi bir arama motoruna anakartınız MSI A320 Pro olmasa bile hangi marka hangi modelse şuraya yazıp BIOS güncelleme de yapabilirsiniz. Update de yapabilirsiniz ve şuraya çok dikkat edin. Kendi sayfası olduğuna dikkat edin. Ondan sonra gördüğünüz gibi support diyor. Otomatikmen zaten bizi BIOS güncelleme yerine getirdi. Gördüğünüz gibi burada en son versiyon diyor. 2020 12. ay 09. En son buymuş. Ondan önceki bu 11. aymış. Biz bunu indirmemiz lazım. İndirebilmemiz için de şuradaki şu ok işaretine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen buraya zip dosyası olarak iniyor. Evet arkadaşlar, dosyamız indi. Şöyle hemen bakalım dosyamıza. Gördüğünüz gibi burada metin belgesi var. BIOS'umuzun sürümünü hepsini size söyledi. Şimdi flash belleğimizi alıyoruz. En az 8 GB, 4 GB da olabilir. Takıyoruz. Kasamıza taktıktan sonra şöyle ben bunu bir biçimlendireyim. Burada Windows 10'u yapmıştım. İçine kurmuştum. Hemen bunu biçimlendireyim. Ayrıca arkadaşlar bu videomdan sonra Windows 10 orijinal sürümü nasıl ve nereden indirilir, onun da videosu gelecek arkadaşlar. Takipte kalmanızı öneririm. Eğer ki format atmayı bilmiyorsanız bu bilgi sizin işinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Hemen yine biçimlendirdiğim, hızlı bir şekilde biçimlendirsin. Ve biçimlendirme işlemimiz de tamamlandı. Şimdi gördüğünüz gibi açıyorum flash belleğimi. Sadece arkadaşlar şuradaki bu dosyayı alıyorsunuz. Şunu almıyorsunuz. Şu metini almıyorsunuz. Şuranın üstüne tıklıyorsunuz ve kopyala diyorsunuz. Hemen USB'mizin içine yapıştır yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yapıştırdı ve hazır. Hemen bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada dosyamız hazır. Şimdi yapacağımız işlem bilgisayarımızı Kapatacağız ve yeniden başlatacağız ve delete'ye basacağız. Bu sizin bilgisayarınızda farklı bir tuş olabilir arkadaşlar. Siz deneyip öğrenebilirsiniz ama MSI anakartlarının çoğu BIOS ekran için delete'dir diye biliyorum. Bas çek bas çek yapıyoruz. BIOS ekranımızı gördük. Gördüğünüz gibi M-FLash, gördüğünüz gibi hemen burada M Flash'a tıklıyorum. Select on File Update BIOS ve Yes diyorum. Şimdi hiçbir şey yapmanıza gerek yok ve şimdi otomatikmen şu kasamız BIOS'unu güncelleyecek. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece seçtim. Basit bir yöntem arkadaşlar. Her format attıktan sonra bu işlemi yapabilirsiniz veyahut da bilgisayarınızı dışarıdan topladıysanız içeride mutlaka bu güncellemeleri yapmanız lazım ki bilgisayarınızdan daha fazla verim almanız açısından böyle güncellemeler bilgisayarınız ve sizin açınızdan faydalı ve yararlı olur. Bu işlem gerçekleştirilirken işte bu kasanızın fanları en yüksek derecede dönmeye başlar. Bu sizi korkutmasın. Çünkü o BIOS'u yenilediği için zaten güncelleme olduktan sonra standart haline dönecek. Gördüğünüz gibi şöyle sesi de göstereyim. Bayağı bir hızlı. Evet arkadaşlar, 100 oldu ve ben flash'ımı çektim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı kasamız. Bu şekilde siz de kendi anakartınızın BIOS'unu güncelleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.